Herkese merhaba. Just Naci ile İngilizce dersine hoş geldiniz. Bugün sizlerle how much ve how many konusunu işleyeceğiz. Gelin hemen beraber bir göz atalım. How much ne kadar demek ve biz bunu İngilizce'de uncountable noun, yani sayılamayan bir isimle beraber kullanırız. Demek ki e, sayılamayan bir şey sorduğumuzda miktarını ne kadar, ilk önce how much yazacağız. Hemen ardından o sorduğumuz şey neyse onu yazacağız ama o şeyin ne olması lazım? Sayılamayan bir isim olması lazım. Daha sonra there is, hatırlıyorsunuz, var demek. Is there, var soru sorduğumuzda da soru şeklini kullanmamız lazım. Yani örnek verecek olursak şöyle diyelim. Diyeceğiz ki şişenin içinde ne kadar su var? Şişenin içinde ne kadar su var? O zaman ne dememiz lazım? How much, evet, ne kadar? Ne kadar ne? Ne kadar su? How much water? Hatırlayın, water sayılamayan bir isimdi. How much water dedikten sonra how much water, şimdi ne yazacağız? Is there? How much water is there? Ne kadar su var? Nerede? Şişenin içinde. O zaman in the bottle. How much water is there in the bottle? Şişenin içinde ne kadar su var demiş olduk. Okay? Hemen başka bir örnek. Diyelim ki çayımda ne kadar şeker var? Benim çayımın içinde ne kadar şeker var? O zaman ne diyeceğiz yine? How much, şeker neydi? Sugar. Dizilim, dizilim olarak baktığınızda Türkçe'ye benziyor. Ne kadar şeker? Ne kadar şeker? Dizilim olarak aynı Türkçe gibi uyuyor burada. How much sugar? Ne kadar şeker var diyeceğiz. E, soru sorarken ne yapıyorduk? Is there şeklinde yapıyorduk. Bu nasıl bir soruydu? W H sorusu. How much sugar is there? Senin çayının içinde. In your tea. How much sugar is there in your tea? Çayının içinde ne kadar şeker var diye sormuş olduk. Evet, peki bunlara cevap vermek istersek nasıl diyeceğiz? Bakacağız. Neyle sormuş bize? Is there'le. Yani biz de cevap verirken şişenin içinde biraz su var ya da hiç su yok şeklinde demek istersek nasıl bir yapı kullanacağız? Bunu alıyoruz özne olarak. O zaman diyeceğiz ki olumlu şu anda ya da olumsuz söylersek there is ile başlayacağız. There is, var. Ne var? Diyeceğim ki biraz su var. Biraz anlamına gelen kelimemiz some.
There is some, some ne? Some water. There is some water. Biraz su var. Nerede biraz su var? Gerisi aynı. In the bottle. Diğerinin cevabını verecek olursak. How much sugar is there in your tea? Biraz, az şeker var demek istersen nasıl diyeceğim? There is a little sugar. Some biraz, little, a little az demek. There is a little sugar. Nerede? Benim çayımın içinde. In, bunu kendimize göre değiştireceğiz. Cevap verirken in my tea. There is a little sugar in my tea. Yine diyelim ki yine başka bir soru. Buzdolabında ne kadar et var? Ne kadar et var diyeceğiz. O zaman how much et ne demek? How much meat? Ne kadar et? Yine sorumuzla devam ediyoruz is there'le. How much meat is there? Ne kadar et var? Dikkat edin, hep how much'tan ya da how many'den sonra isim yazacağız. Sonra is there ile sorumuza devam edeceğiz. How much meat is there in the fridge? Buzdolabı demek. Karşıdaki kişi de bana diyor ki buzdolabında hiç et yok. Hiç et yok. O zaman olumsuz cevap veriyor. Olumsuz cevap nasıl veriyoruz? There is dersem var demek. Ama yok diyeceğim. O zaman nasıl yapıyorduk olumsuz? Not getireceğiz. Birleştirirsem kısaltılmış halini yazarım. There isn't. Yok. There isn't meat. Et yok. Vurgulamak istersem, hiç et yok demek istersem o zaman ne diyeceğim? There isn't any meat in the fridge derim. There isn't any meat in the fridge. Evet, şimdi how many ile biraz devam edelim. Dedik ki eğer sayılamayan bir şeyden bahsediyorsak ve o bahsettiğimiz şeyin miktarını soruyorsak ne kadar nokta nokta işte var diyeceksek, böyle bir yapı kullanmak istiyorsak how much ve daha sonra o sayılamayan ismi yazmamız lazım. Daha sonra is there. Sayılamayan isimlerle çünkü her zaman biz ne kullanıyorduk hatırlayın. There is kullanıyorduk ama soru yaptığımız için burada tabii ki is there diyeceğiz. Şimdi sayı sorduğumuz şey eğer çoğul bir şeyse O zaman bizim how many kullanmamız lazım. Yani sormak istediğimiz şey işte kaç öğrenci, kaç elma ya da kaç tane işte e, masa var dersek bu tarz soruları neyle kullanmamız lazım? How many. Hemen ardından yazdığımız ismi de plural noun, yani çoğul isim olarak yazmamız gerekiyor. Dolayısıyla demek ki how many'den sonra yazdığımız isimler S takısı olarak yazmamız lazım. Yani S takısıyla beraber yazmamız lazım. Ne hariç? O irregular nouns hariç. Çünkü onlar S almadan da çoğul olabiliyordu. Demek ki how many'den sonra yazacağımız isimleri hep çoğul halde yazılması lazım. Çoğul halde olduğu zaman ne kullanıyorduk var anlamında? There are, ama soru olduğu için are there diyeceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz. Hemen birkaç tane örnek verelim. Diyelim ki sınıfta kaç tane sandalye var diyeceğim. Sınıfta kaç tane sandalye var? O zaman kaç tane sözcüğünü duyduğumuz zaman direkt aklıma benim şu gelmesi lazım. O halde yazıyorum. How many? Kaç tane? Kaç tane ne? Sandalye. Sandalye ne demek? Chair. Ama çoğul halde yazmam lazım. How many chairs? Dikkat ediyoruz. S çok önemli. How many chairs? Kaç tane sandalye var diyeceğim. O zaman soru sorduğum için are there şeklinde diyorum. How many chairs are there? Nerede? Sınıfta. In the class. How many chairs are there in the class? Siz cevap vermek istediğinizde ne yapacağız? Cevap vermek istediğinizde var diyeceğim. Var demek istiyorsam, eğer bahsettiğim şey çoğulsa o zaman şunu alacağım. Ne diyeceğim? Olumlu cevap verdiğimde there are beş sandalye diyelim. There are five chairs in the class. Sınıfta beş sandalye var. Peki bir sandalye var demek isteseydim nasıl yapacaktım? Bir sandalye dersem artık there are yazamam. Çünkü tekillerde ne yazıyorduk hatırlayın? Şunu yazıyorduk. Olumlu cümlede bir sandalye var dersem there is one chair in the class derdim. Okey? Evet, yine devam edelim. Diyelim ki Türkiye'de kaç şehir var diyeceğiz. Türkiye'de kaç şehir var? O halde ne diyeceğiz? Kaç tane şehir? How many? Şehir ne demek? Hatırlayın.
city değil mi? Fakat how many'den sonra ne yazmam lazım? İsmi çoğul halde yazmam lazım. City şehir. Çoğul hali nasıl oluyor? Y harfiyle bittiği için ve önceki harfin ünsüz olduğu için nasıl yapıyorduk çoğulu? Y düşüyordu. How many cities? Kaç şehir? How many cities? Daha sonra buraya kadar yazdık. How many cities? Geriye ne kaldı? Şu. How many cities are there? Kaç şehir var? Nerede? Türkiye'de. Türkiye'nin içinde. In Turkey. How many cities are there in Turkey? Türkiye'de seksen bir şehir var dersem, il var dersem nasıl diyeceğim? O zaman bunu alacağım. Cevap verirken there are var diyeceğim. Ne var? eighty-one. There are eighty-one. Şehir çoğul olduğu için Y getirmiyorum. Ne getireceğim? Çoğul halde yazmam lazım. There are eighty-one cities. Nerede? In Turkey diyeceğim. Okay? There are twenty, there are eighty-one cities in Turkey. Diyeceğim ki okulda kaç tane öğrenci var? O zaman net nasıl demem lazım? Kaç tane öğrenci? How many students? Ne dedik? Her zaman how many'den sonra çoğul halde bir isim yazmam lazım. How many students? Daha sonra bunu yazdıktan sonra are there diyeceğim. How many students are there? Nerede? In the school. Okulda kaç tane öğrenci var? Cevap veriyorum. Okulda yüz on öğrenci var diyeceğim. O zaman ne diyeceğim? There are one hundred ten students. Nerede? Okulda. Yani okulun içinde. In the school. Evet, bu şekilde. Demek ki ne kadar nokta nokta var, yani ne kadar para var, ne kadar şeker var, ne kadar sayılamayan şeylerde bunu kullanacağız. Kaç tane öğrenci ya da kaç öğrenci, işte kaç insan, kaç araba nokta nokta var dersek o zaman da neyi kullanacağız? How many.
Şu çok önemli. How much'tan sonra tekrarlıyorum. Sayılamayan bir isim gelmek zorunda. E sayılamayan isimlerle beraber sayılmadığı için her zaman mecburen ne kullanmak zorundasınız? Is there soru sorarken. Okay? Ama how many yazdığınızda her zaman how many'den sonra gelen isim çoğul halde olmak zorunda. How many students, how many cars, how many classes, how many people, kaç tane insan. Daha sonra çoğul halde yazdığınız için, çünkü biz hatırlayın çoğullarda ne kullanıyorduk? There are kullanıyorduk. Burada soru olduğu için are there demişiz. E, tekillerde tekil bir şey olursa ya da işte hmm, sayılamayan bir şey olduğunda da there is kullanıyorduk. Yine soru olduğu için is there demişiz. Evet, bu çok önemli. Bunları güzelce bu şekilde pekiştireceğiz. Ee, ve bunu da anladıktan sonra daha sonra başka konularımızla devam edeceğiz. Şimdilik dersimiz bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.